Albay Güven Dalgıç, Garnizon Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanı.
Merhaba polis. Sağ ol. Sağ ol. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Artvin, Türkiye'nin kendine has, gerçekten coğrafi konumuyla, güzelliğiyle, çok tarihi zenginliğiyle, folkloruyla, barajlarıyla Türkiye'ye çok zenginlik katan bir şehrimizdir. Bugün gün boyu hep burada olacağım. Geceyi de burada geçireceğim. Bu vesileyle şehrimizin muhakkak ki dertlerini dinleyeceğiz. Ayrıca yapılanları göreceğiz. Büyük eserler yapıldı buralara biliyorsunuz. Onları ziyaret edeceğim ve hep beraber birçok vesileyle buluşacağız. Buralar gerçekten Türkiye'nin çok güzel, cennet gibi yerleri. Sizler adeta cennette yaşıyor gibisiniz. Bunu açıkça söylemek isterim. Belki, belki biraz Karadeniz'e uzaktasınız, başka yerlere uzaktasınız. Ama yollar, tüneller, bunlar her şey mesafeleri de artık kısaltıyor. Ama bu güzelliğiyle, bu ayrıcalıklığıyla Artvin hepimizin gönlünde ayrı bir yeri vardır. Hepinize tekrar sevgilerimi sunuyorum. Bu gösterdiğiniz sevgi için de çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Serhat şehrimiz, şehrimiz Artvin, zatenizin teşrifleriyle tarihi bir günü onur ve gururla yaşıyor. E, kamuoyunca bilinen hassasiyetiniz dolayısıyla ziyaretiniz anısına Deriner Barajı Yeşil Kuşak ağaçlandırması çerçevesinde oluşturduğumuz seyir terasına yüz fidan dikildi. Mevsim şartları uygun olduğu müddetçe bin yüz fidanı daha toprakla zatenizin bugünkü ziyareti anısına buluşturmuş olacağız.
Sağ ol.
Artvin halkı adına zateninize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Cumhurbaşkanı olarak ülkemizin bu güzel şirin ili Artvin'i ziyaret etmekten çok büyük bir gurur duyuyorum, büyük bir mutluluk duyuyorum. Artvin her bakımdan farklılıkları, zenginlikleri olan bir ilimizdir. Folkloruyla çok büyük bir turizm merkezi olmaya çok aday, onun bütün vasıflarını taşıyan ama görüldüğünde gerçekten fark edilen, her bakımdan cennet gibi çok güzel bir ilimiz. Ayrıca Artvin'in şehir olarak yerleşimi de gerçekten e, Türkiye'de başka yok ama dünyada da bilmiyorum var mıdır? Herhalde çok nadirdir. Bu kadar yükseklikte, bu kadar e, dağların, tepelerin üstünde ama bu kadar da doğrusu güzel gelişmiş mamur yollarıyla, binalarıyla, e, bütün altyapısıyla böyle güzel bir şehrimiz. Tabii ki burada çok tarihi eserler, camiler, kiliseler, her şey olduğu gibi ama esas barajlarıyla da Türkiye'ye çok büyük katkısı olan bir ilimiz.